Merhabalar arkadaşlar, Noviper kanalına hoş geldiniz. Ben Oytun Bayırtepe. Bugün sizinle birlikte yeni serimiz olan Mount and Blade Bannerlord'la karşınızdayım. Arkadaşlar aslında ya ben direkt oyunu başladık kısmından başlayacaktım fakat bölümü çektim, birazcık patladı bölüm. O yüzden bunun için kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar karakterimizin adı Tuğral. Kutalmış o. Tuğral Kutalmış. Hikayesi şu şekilde arkadaşlar. Kendisi kuzeydeki, yani biz buna Moğol diyelim. Bunlara benziyor çünkü. O yüzden e, Moğol olarak oynayacağız. Amacımız zamanında ailemiz buradaki imparatorluktan, buradaki krallıktan imparatorluğa göç etmiş bir aile olarak ve burada alt tabakada çalıştırılmış, köleleştirilmiş bir aile olarak devam ediyor hikayemiz. Biz de intikamımızı alacağız aslında imparatorluğu yıkarken. Şimdi hikayemiz şu şekilde: Kuzeyit. Evet, Kuzeyit'miş bu arada. Kuzeyit asilli olan, yani on bir kişilik bir birliğimiz var. Şimdi hedefimiz Erestes'in budalağını araştırmamız lazım. on tane soyluyla konuşmamız lazım. Klanımızı kurmamız lazım artık yavaştan. Şimdi yani bunun için bin dinar istiyor. bin dinar kazanmamızı istiyor. yirmi adam büyüklüğünde bir ekip oluşturmamızı, birinci klan rütbemize ulaşmamızı istiyor. Nam ile bunu da çapulcu şey yaparak bir tane de yoldaş almamız lazım. Şimdi e, ben e, amacımız şimdi birazcık para kasmak olacak. Parayı nasıl kasabiliriz? İşte gördüğümüz çapulcuları, ezik çapulcuları yok edebiliriz veya turnuvalardan ödül kazanıp bu şekilde bir şey yapabiliriz. Evet, şurada sekiz birlik yağmacı var aslında. Evet, on bir kişiyiz. Alırız herhalde. sekiz tane yağmacı var. Atlı birlikler çok önemli tabii ki de. Şimdi beyler saldırın. Yani tabii okçu olurlar da ben bu arada biraz kötü oynayabilirim, kusura bakmayın. Hani mekaniklere tam al- alışamadım. Yani Bannerlord mekanikleri art, e, tabii ki zor geliyor bana. Özellikle Warband'dan geçtikten sonra. Warband daha kolay benim için ama onu öldürmeseydin iyi olurdu. Ah. Abi çapulcular kazanırsa oyunumuz <laughs> bitebilir. Biraz çok sıkıntı çekebiliriz. Şimdi vur. Şu ora. Abi vur. Helal. Kazandık mı? Evet, kazanmışız. İki tane yağmacı alalım. Tutsak olur. Bunları fidye ile şey yapacağız tabii ki de. Bunları da alalım. Bunları da satarız güzel. Ticaretten şey yaparız. Bak eve doğru gidelim. Orada bir birliğimiz ölmüş. Dinar kastıkça asker sayımız da burada bir şey yokmuş ama. Şimdi buradan bir ticaret yapalım. Tamam. Şimdi öfke san aslında bu sancağı kullanabiliriz. Tamam, bu sancağı kullanalım. Burada kullanabileceğimiz başka şeyler var mı ona bakıyorum. Bir yer kapışını kullanalım şöyle. Güzel bir şey alana kadar. Eldiven var mı bakıyorum, yok. Bunları satabiliriz. Nacak varmış. Bizim hafif bozkır gürzümüz daha iyi ya, tamam. Ama bu arada ok, avcı ok ve yayımız varmış tabii ki de avcı olduğumuz için. Tamamdır. Şuradan ham bölgesine gidelim ve tutsak mı aldık biz? Sattık mı? Anlayamadım şu anda. Özür dilerim. Hı, tamamdır. Ha, bu eğitimi geçelim. Tam biliyorum. Şimdi bunları kuzeyli piyadesini yükseltelim. Hah, güzel. Atlı oldu. Yok, özür dilerim. Kuzey Nasilesi. Okey, tamam. Hemen ödeyelim.
Bu arada bizim yemeğimiz var mı? Yemeğimiz yokmuş bak. Bu önemli tabii ki de. Şimdi dört yüz dinarımız var. dört yüz dinarla bir et alalım birazcık. Et biraz pahalı tabii. Tereyağı alalım. Peynir alalım. Kaç? üç yüz elli altı. Birazcık kârda olalım. Tamam. Bu kadar yeterlidir şimdi. Şimdi e, şeye doğru gidelim. Çay, Çaykant'a doğru gidelim. Tabii yolda çapulcu bir şey görürsek hemen e, halledeceğiz. Arenaya girelim. Burada da bir turnuva yokmuş. Ticaret yapmaya gerek yok burada. Şimdi, o zaman bir birazcık imparatorluk topraklarına gidelim. Orada da birazcık nam salalım. E, sadece tek bir krallıkta takılmayalım. Bu arada Monç'u bulursam şeyi soracağım. Gerçi Monç'a sormuş olabilir. Aa, dokuz yağmacı. Sıkıntı. Hiç oraya girmeyelim. Kaleye de hiç gitmeyelim. Şehre gidelim. Aynen. Amacımız dediğim gibi imparatorluğu yıkıp belki kendi krallığımıza, belki de Monç'a biat ederek o şekilde şey. Burada da yokmuş. Çok güzel. Bir, bir sonraki şehrimize gidelim. Danustika'ya gidelim. Haydutlar var ama bunlar abi bunlar fazlalaşır ya. Bunlar bizim boyumuzu aşar. Gerek yok. Şu an hani onlar bize sataşmasın. Biz onlara sataşmayalım. Gerek yok. Abi evet, turnuva var. Çok güzel. Şimdi bahis oynayacağım kendi üzerime tabii ki de. Dedim ne veriyormuş? Güçlendirilmiş doluluk kalkanı. Bunu kullanabilirim bu arada. Bahis oynayalım. Biz piyade verdim. Piyade o daha iyi, daha iyi, tamam. Ah, yedim. Hop Allah Allah. Öldürmüşler bizim piyadeyi. Hadi yaparız bir şeyler. Ah. Abi iki taraf çift taraflı giriyorlar şu anda. Ve çok sinir oluyorum. Çok güzel teke düştü. Hadi şunu al. Aa, abi reflekslerim gidiyor ama reflekslerim gidiyor. Şaka mısın ya? Ciddi misin ya? Elim ayağıma dolaştı. Hadi abi. Hadi üçe iki. Aa, öldü o. Aa, çok güzel. A I'de yapamaz tabii. Ya çok kötü oldu ya. Ciddiyim. Çok kötü oldu. üçe bir alacağını da düşünmüyorum pek. Yani çıkalım yani. Bu yenilgi büyük ihtimalle. Turnuva, ilk turnuvamız lose'la başladı. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Hemen bir Arap topraklarına doğru gidelim. Husun Fulk. Ah, turnuva. Çok güzel turnuva var. Çok güzel. Birazcık paramız olsaydı bahis oynardım da. Şimdi ne verdi bize? Abi cirit atalım ya. Ah. Kendi adamımızı vurmayalım da. Olmadı. Şöyle. Ah, çok mu ya şeyden atıyorum ya? Ben kılıcımı çekeceğim hacı. Öyle olmaz. İki saat uğraşırız yoksa. Abi. Saplayamadık ya. Değil mi? Bu kadar kötü oyuncu olmasak çok güzel olurdu. Atına verdik hasar. Ya. Ya gel şuraya ya. Atı döndürüyor sadece. Sinir oldum. Biraz bende de şey olsa çok güzel olacak da oynayabilsem. Gel buraya. Senin atın bir çarpsın oraya. Hop. Ananın ananın beş, oha iki kişi girmişler. Hay abi abi. Çok güzel öldü o. Şunu alalım.
İndir şunu. Nereye kaçıyorsun? Nereye? on iki hasar verdik. Çok güzel. Kafasını kesseydik güzel olurdu ya. Ya gel şuraya. Abi. Uğraştıracağım mı hala? Çok güzel. Sonunda. Bahis oynardım da şu an para yok elimizde maalesef. Katılım ne verdi? Yine aynı şey verdi. Şu şeyi alalım. Direkt şunları indirsek. Kendi adamlarıma da vurmak istemiyorum ama. Ben niye bu kadar kötü şey cirit atıyorum ya? Anlayamadım. İki saat uğraşacağız bunları. Güzel savundu bu arada. Ama ben savunam savunmada bir sıkıntım var benim. Vur lan. Helal piyade. Helal. Sen gel şimdi. Atı çarpsa şurada sıkışsa çok güzel olur. Sıkışmadı. Hadi abi vur. Abi Fatih Sultan Mehmet misin ya? Ya cidden. Gel lan. Atına vuracağım bari. Düşüreyim bari. Atı öldü, ölecek şu anda. Ah öldü. İn ya abi. Öl. Vur. Oh be. Şimdi iki iki. Şunu al. Hayır. ikiye tek kaldım. Yok pardon. Tam ikiye tek kaldı şu an. Güzel. iki iki. Sen ilk önce bir oha kalkanını duruyorum. Öldü. Çok güzel. Evet, ilk turnuvamızı aldık. Çok güzel arkadaşlar. Ee, bu bölüm öyle bitsin arkadaşlar. Biraz sıkıcı bir bölüm oldu, farkındayım. Ama bir sonraki bölüm ee, çok daha iyi olacaktır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.